teleferin olduğu mekandayız. Ee, şu anda birinci teleferik, ikinci, üç, yukarıdaki dörde çıkacağım. Oradan servis almayı düşünüyoruz Bursa içtiğinde. Bakalım nasıl yapacağız. Sesim gitti şu anda konuşamıyorum. Ee, fazla olduğu için konuşulmuyor yukarıya gel yukarı. Kanka daha baya var ya ne yapacağız? Yoruldum ha. Harbi yoruldum. Bizi alıyor görür musun? Bizi çekiyor. Çak. Kanka az oturak ya yoruldum. Şöyle oturalım da. Of. Kanka. Harbi geldik ha. Geldik şaka maka. Yoruldun mu? Ha. Yeter ya. ブブブブブブブブブブ。